Hepinize benim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi hayatımızı kuracağız. Hemen kurmaya başlayalım. Bekleyin. Hemen alalım sesini. Ve ilk önce bir şeylere bakalım. İnsanlar neredesiniz? Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane koyalım. 5 tane, 6 tane. Böyle koyacağız. Ve birazcık da koyunlar falan koyalım. Hemen koyuyoruz. İsteyen bulabilir. Tavuk da gerekiyor onlara. İnek. Sonra inek var mı? İnek var tabii de. Neden yok ki? Kurt koyak bir. Bir tane kurt koyak ne olacak? Arkadaşlar kurta gidiyoruz abi. Kurtu kimse öldürebilmiyor. Kurtu kimse öldürebilmiyor arkadaşlar. Millet geldi öldürebilmedi ya. Yani sonunda öldü. Şimdi kişi eksilmişi bakalım. 27 kişiyiz. Hemen 31 yapalım. 31 oldu. Ve inek de koyalım ne kadar. Başka nelerimiz var? Ne koyalım arkadaşlar? Ne koyalım? Bence birazcık kelebek falan koyalım. Ve yesine ya. Bir yağmur yağdırak. Yağmur. Yağmur yağsın birazcık. Birazcık yağmur yağdıralım. Bakalım yaratık. Bakalım ne olacak. Geliyoruz buraya. Böylesine. Bekleyin arkadaşlar, hop. Tuş hemen. Koy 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 koy. Ne yapsak o orası kapanabilir. Buz, evet evet buz. Birazcık hemen koyalım böyle buzlarımızı.
Hemen ne yapalım? Böyle kum falan var mı? Kum falan varsa kum koyacağım. Aha taş falan. Mesela taş koyalım, ne kadar taş olsun o böyle. Bu kadar böyle özel yerlere. Gelin buraya. Nerede yerler varmış? <laughs> Buralara falan koyalım. Sonra yavaştan büyürler bunlar. Büyür. Buralar. Oo, şimdiden başlamışlar. Arkadaşlar bu bölümünün part 2'sini isterseniz yapabilirim. Tabii ki de abone ve like atmayı onu unutmayın. Böyle. Şimdi ne yapabiliriz? Yer tamam koyalım. Çöl yok. Sadece ben kum istiyorum. Tek tek kum istiyorum ben. Kum. Sade kum. Oh, sade kum ya. Her yer böyle. Şimdi bu ağaçların böyle olmana bakmayın. Yağmur falan yağdıracağım. Bir yağmur falan yağ. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar büyüdük. Bakın arkadaşlar burada 1000 kişi falan oldu. Buna baksanız arkadaşlar, bu bölümün part 2'sini bunu kendim yapmadım. Yemin ederim ki kendim yapmadım. Arkadaşlar çok gelişmişler bizimki. Bunlar değil benimkiler. İşte bunlar. Çilek falan da açtım ki hızlı hızlı koyabileyim. Bakın arkadaşlar. 1000 kişilik yere gidelim bence de. Hop. Bakın arkadaşlar tek şey bu evlere bakın. Bakın 1000 kişilik. 1000 kişi bir arada. Köpek falan da var. Köpekler de falan da var. Biraz görüyorsanız köpekler de var. Çok var hem de. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Geliyoruz, yine de koyuyoruz. Köpekler. Neredesiniz? İşte burada. Bakın. Hop. Hop köpek. Hemen koyalım ne kadar. Bu kadar yeter. Şimdi ne yapacağız? Geliyoruz buraya.
Şimdi giriyoruz. Her yeri bakın. Her yeri ağaçlar. Ağaçlar koyalım her yere. Burası ne? Ben burayı da bilmiyorum. Yemin ederim ki burayı da ben yapmadım. Bak, ballar var. Oha, bizim adamlar gelmişler buraya. Ben kendim göndermedim arkadaşlar. Yemin ederim ki ben kendim. Burada hiç insan var mı? Var. Birazcık da koyalım bence. İnsan. Bu bölümün part 2'sini istiyorsa abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın köyümüz. Burada ne oluyor lan? Nerede oluyor bakayım. Nerede oluyor? Burada VS mi atıyorlar? Nerede atıyor? Aha buldum. Nerede oluyor ya? Kavga mı yapıyorlar? Hemen bir kalp falan atalım. VS falan. Atmasınlar ya. Ne diyor burada? Kral falan demiş ki falan filan. Böyle eşya. Oo, çok iyi eşyaları var. Şimdi ne yapmak istiyorsun falan filan diye bu iyi falan toplamış eşyalar. Hemen bırak kalp atınca düzelirler inşallah. Kavga etmeyin. Ben sizin aranızı düzeltiyorum. Aha gidiyor, gidiyor. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Gidelim hemen yani. Ne istiyormuş? Bulmak çok zor arkadaşlar. Ha, tam da burada. Bekleyin arkadaşlar, önceden buldum işte seni. İşte seni buldum. Boyumu. Oha, cadı falan olmuş arkadaşlar. Bundan korkan cadı olmuş arkadaşlar. Allah cadı. Cadı seni cadı. Arkadaşlar cadı olmuş bu. Cadı. Neden? Ama iyi. Hiçbir şey olmaz. Bir bakalım nelerimiz falan var. Bunları kilitledim.
Arkadaşlar böyle videolar istiyorsunuz abone ve like atın. Atayım bu videolardan böyle böyle diye. Bu ne? Bu ne yapıyor? Bekleyin arkadaşlar, bir şey koyacağım. İnsanlara bir şey yapıyor mu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor ya bu? Ne yapıyor? Doktor mu bu yoksa? 500 canı var. Galiba bu doktor. Doktor gibi bir şey. Doktor gibi bir şey. Doktor var. Doktor. Bunlardan da çok istiyoruz. Hemen koyalım. Bir sürü koyalım işte. Bunlardan da olsun köyümüzde. İnşallah bir şey yapmıyordur köylülere. Ha, yapmıyor. Koyamıyorum neden? Neden koyamıyorum? Hemen buralara da koyalım. Bizim 1000 kişilik ailemizi de koyalım. Hemen koy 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 koy. Koyduk buraya da. Arkadaşlar böyle videolar istiyor. Bir arkadaşımız yorumumuzda yazmıştı. Ben de çektim. Ben de bu oyunu biliyorum aslında arkadaşlar. Köye yeni insanlar aldık. Ve bunlar neymiş? Koruyor mu? Yoksa saldırıyor mu? Bir bakalım koruyor mu yoksa insanları saldırıyor. Bir tane koydum. Çöp koydum. İnsanları saldırıyor. Hayır, istemiyorum. Neden oraya geldi? Oha. Çok garip oldu birazcık. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş videonun sonuna yaklaştık. Öyle değil mi? Şimdi biliyor musunuz mu ne yapmak istiyorum? Yine de bu videodan yapacağız, öyle değil mi? Yapacağız işte. Şimdi ben bunu bir kapatayım. Bekleyin arkadaşlar.
Kapat. Hemen geleyim. Oyunumuza girelim. Şimdi yavaş yavaş, ne oldu ya? Bekleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bombayı atıyorum hemen. Hop. Geliyor. Allah, şimdiden azaldı kişiler. Galiba geliyor. Yok, gelmedi, neden? Böyle yapacağız. Merhaba baba. Merhaba baba. Tamam, hiçbir şey olmadı ha. Gelin lan. Bugün yok edeceğiz buraya. Her zaman işte. Alın lan. Allah. Çok kötü bir şey yaptık arkadaşlar. Allah geliyor. Geliyor geliyor. Aha, şimdiden Allah bir iki falan. İşte gelin lan. Alın lan. Oyunu yok edip öyle kapatırım ben. Yok etmezsem ismim Samet'tir lan. Oyun artık yok. Allah. Allah, bir bin bomba attık da. Allah. Simsiyah mosmor yaptık her yeri. İşte istediğimiz gibi. İstediğimiz tam sıfır kişi. Aynen. Aynen öyle. Aynen. Aynen. Bak bak bak. Sevdim bak. Hop. Daha dünya diye bir şey kalmadı. Bundan da birazcık birazcık birazcık. Bir sınır kalmış falan kalmış. İşte böyle simsiyah. Oh. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bir tane de şey yapacağım. İşte bunlardan ve tek tek. Aslında bunlar bomba patlamadı hala. Oyun çıkacak galiba. Patlamış şimdiden. Koy böyle koy. Koy böyle, Allah elini korkak alıştıranın çocuğu olmuş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ve bay bay, abone ve like atın.